Merhaba arkadaşlar, bugün farklı üniversitelerin hazırlıklarını karşılaştırdığımız videonun ikinci partını çekiyoruz. Önceki videoyu izlemediyseniz onu da hesabımdan bulabilirsiniz. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Aa, hocam.
Sensin. <laughs> Merhaba, benim adım Vahdet Baki Çakmak. Boğaziçi Tarih öğrencisiyim. YKS 2023'te Türkiye 333.sü oldum ve tek tercihle Boğaziçi'ne yerleştim. Hocam, sen.
Ben Görkem, Cerrahpaşa'da okuyorum. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'da. Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği okuyorum. Ben de ilk 90 bine girdim sayısalla. İlk soruyu alalım o zaman.
Hazırlık sisteminiz nasıl?
Bizim hazırlık sistemimiz şöyle, 4 tane kur var. P1, P2, P3, P4 diye. Sene başında bunları nasıl yerleştirileceğin bir sınavla belirleniyor. Düzey belirleme sınavı dediğimiz bir sınav. Bu sınavda işte çeşitli gramer soruları ve son kısımda yanlış hatırlamıyorsam writing yazıyorduk ve 20 dakika kadar sürüyordu. Önceki test sınavına ne kadar süre verildiğini tam hatırlamıyorum şu an. O sınavda ona göre P1 A1'e denk geliyor, P2 A2'ye denk geliyor. Bunu bu arada kabaca söylüyorum size. P4'ler aslında sınavı geçebilecek ama son senesine gap senesi gibi değerlendirmek isteyen öğrencilerden oluşuyor aslında genel olarak. Ya da çoğu writing'den falan kalıyor yani ufak tefek hatalar. B2 seviyesinde öğrenciler ve B2 ile de aslında çok rahat sınavı geçebilecek öğrenciler.
Bizim 3 kurumuz vardı. P1, P2, P3. Yine sene başında bir seviye belirleme sınavıyla beraber bir kurlara atanıyorduk ve hiçbir zaman değiştiremiyorduk kurumuzu. Öyle kalıyordu. Yani yine P3'ler yarım dönem okuması gerekirken yine sene başında birinci sınıfta stajı olanlar için sıkıntıya düşüyordu stajı bizim okulumuzda. O yüzden P3'ler kendisi isterse yine çift dönem okuyup P2 ve P1'ler gibi bir sene uzatabiliyorlardı. Onun dışında yine aynı yani çoğu sadece 4 kur yerine 3 kur olmakta bizim.
Ders programı saatleriniz nasıl?
Şimdi ders programı saatlerimiz aslında kura göre çok değişiyor bizim. Mesela ben bir P1 öğrencisi olarak ilk gittiğimde alfabeyi bile adam akıllı bilmiyordum İngilizceden ne yazık ki. Lisede çok yatıp uyuduğum için derslerde. Şöyle bizde 2 gün dersler 9'dan 5'e kadardı. Aslında bir 4.45 bir 5.15'ti. Geri kalan 3 günde 9'dan 1.30'a kadardı. P2'lerde yine aynı ama sömestr tatilleri onların daha uzun oluyordu. Bizim mesela 2 hafta tatilimiz vardı. Onlar bir ay tatil yaptılar. P3'lerde 8.45'ten 1.30'a kadar olması lazım. P4'lerde ise günde 2 saatti. Ve cuma günleri de dersleri yoktu. Sadece 4 gün ders alıyorlar ve günde 2 saat, hatta 1 saat 50 dakika. Kimisi öğlenciydi, kimisi sabahçıydı. Rahat bir sistemleri vardı. Çoğu da rahat bir şekilde götürdüler yani senelerini. Bizde de bu arada şey yapmadan, bölmeden söyleyeyim. Bizde de kurlar arası bir atlama yoktu aslında. Sadece sene başında 2-3 haftalık bir süreçte eğer düzey belirlemede yanlış belirlendiği düşünülürse bir öğrencinin seviyesi öyle bir atlama sistemi vardı. Yoksa yoktu.
Bizim de haftada 4 saatimiz vardı ve yani bu herkese eşit şekildeydi. Yani sadece günleri farklıydı. Mesela P1'ler kalabalık olduğu için pazartesiden perşembeye kadardı. P2 ve P3'ler de salıdan cumaya kadardı. Ve saat 9.30'da başlayıp 1'e 10 geçe bitiyordu herkesin dersi. Yani böyleydi.
Hangi kaynakları kullanıyorsunuz?
Kaynak olarak Focus on Grammar diye 2 ve 4'ün kitaplarını kullandık. Biz sonra Skillful Reading diye bir kaynağımız vardı. Sonra Insight Reading miydi? Tam hatırlayamıyorum. Sonra Insight diye bir kitabımız da vardı. Onun dışında dersler içinde ne bileyim Kahoot falan oynuyorduk.
Tam kaynaklarımızı hatırlayamıyorum şu an, açık konuşayım ama Ya da Yok Boyun sitesine girdiğiniz zaman faydalı linkler kısmında bütün aslında işinize yarayabilecek kitapları görebilirsiniz Boğaziçi için.
Biz de yani Oxford'un kitaplarını kullanıyorduk. Oxford Bookshelf diye geçiyor ve internette de neydi? English File adında site vardı. Onların etkinliklerini yapıyorduk ve ayrıca hocalarımız kendi hazırladığı slaytları kitap haline getirtip bize vermişti ikinci dönem. Onları yapmıştık. Aynı zamanda bize Kahoot oynuyorduk dersler. Hoca oynatıyordu. Güzel zaman geçiyordu en azından.
Sınavlar nasıl oluyor ve hangi sıklıkta?
Şimdi bizim sınavlarımız çok sık oluyordu. Şu iki tane quiz oluyordu, bir midterm'ümüz oluyordu, bir de bir dönemde bir finalimiz oluyordu. Quizlerde genelde gramer bilgini ve kelime bilgini ölçüyorlardı. Midterm'lerde ise listening ve reading seviyene bakıyorlardı. Finallerde de hepsine bakıyorlardı. Hepsini yazıyordum. Listening, reading ve writing diye finallerde. İşte speaking exam'de de şey yapıyorlardı. İşte konuşma sınavı yapıyorlardı. 2-3 dakikalık bir konuşma sınavı veriyordun hocayla tek bir başına. Öyle bir şekilde hallediliyordu. Bir de portfolyo dediğimiz bir sistem vardı. Bu portfolyo sistemi de yine işte sene içinde yazdığın writingleri bir dosyaya topluyordun ve yine işte şeyler vardı. Sınıf içi konuşma etkinlikleri olsun, tek başına konuşma etkinlikleri olsun. Onları bir dosyada topluyordun ve portfolyo sistemi oluşturuyordun. Bu da senin notlarını etkiliyordu.
Bizim dönem başına iki tane sınavımız vardı. Ve her final sınavı, yani dönemde bir tane final sınavı oluyordu ve o final sınavı etkileyen tasklar oluyordu. Dönem geçmeye başlıyorduk biz aslında, yani kur değil de listening task'ımız oluyordu, reading task oluyordu, speaking task oluyordu. Onları topluyorduk, ortalamasını alınıyordu onların, bir ortalama sistemi vardı ve onların hepsini hocaya gönderdikten sonra finale giriyorduk ya da şeylere sınav veriyorduk. Öyle 2 haftada, 3 haftada bir yaptığımız etkinlikler oluyordu yani. Etkinlik gibiydi aslında.
Not alma sistemi nasıl?
Sınavların hepsi farklı etkiliyor. Şimdi mesela sene başındaki quiz bizde %7 etkilerken P4'ler için not alma sistemi daha farklı bu arada. Yine dediğim ya da yok boyun sitesinde onlara falan eğer merak ederseniz bakabilirsiniz. Benim konuştuğum her şey <laughs> oradan tescilli bir şekilde bakabilirsiniz. Neyse, bu sınavda midtermler %10-15 arası etkiliyor. Finaller ayrı etkiliyor. Speaking exam yine %15 gibi bir etkileme oranı vardı ve sınıf içi ders katılımlar da yüksek oranda etkiliyor. Ödevlerini yapmak zorundasın aslında. Çünkü onlardan çoğu hoca bir dosya hazırlıyor ve ona göre ödevleri yapıp yapmadığını çoğunlukla kontrol ediyor. Sınıf içi etkinliklerde de konuşma olsun, söz alma olsun bunlara bakıldığı için sanırım %20 veya %10 olması lazım. O da etkiliyor. Onlara göre de hepsinin ortalaması alınıp ağırlıklarına göre bir not alıyorsun. İki dönemde de sunumlarımız oluyor bizim. Birer tane sunum yapıyorsun. Yaklaşık 3-4 dakika kadar olması lazım. Bir sunum hazırlıyorsun. 3-4 dakikadan da fazla olabilir, tam hatırlamıyorum.
Fazla 3-4 dakika az geldi şu an.
Evet, bana da az geldi. <laughs> Ben de onu fark ettim. İşte bir sunum yapıyorsun ve sunumda ben mesela Messi'yi anlatmıştım. <laughs>
Fuat'sın vallahi ya. Çok büyük adamsın.
Onu da başaramadım ne yazık. En düşük puanı ben aldım sunumdan. 20 <laughs> üzerinden değerlendiriliyor.
<laughs>
İşte iki dönemde de sunumlarımız oluyor. Bu sunumları tahtada çıkıp bütün sınıfa karşı sunum yapıyorsun. İşte bunun dışında da dediğim gibi sınıf içi konuşma etkinlikleri falan sürekli aktif bir sene aslında.
Benim de sunumum o kadar iyi değil diye. Biz de sunum yaparken aşırı heyecanlanmıştım. İlk kez böyle bir şey yaptım açıkçası. İlk sunum benim de sınıfın en kötü notuydu. Kaç aldım? Ben de 85 aldım galiba o şeyde. Sınıfta en kötü zaten kaç vardı? 85 vardı. Benden sonra herkes 100 almıştı galiba. Ben de full tahtadan bakarak okumuştum. Ama yine okuyan çok vardı bizde. Sadece bana hoca 85 verdi. Biraz kinliydi galiba. Bizim normalde sınıf içi katılım dersimiz 5 puan etkiliyordu final puanını. Ama hocamız, bizim hocamız en azından birkaç hoca da dahil buna. Yani bize hocanın verdiği puanlar dahil daha çok etkiliyor aslında. Yani derse katılıyorsan hoca sana inisiyatif gösterip o puanları yüksek veriyordu. Ve güzel de bir şey bence. Çünkü 5 puan gerçekten final puanı çok az etkilen bir puan. Yani sisteme karşı birazcık en azından şey alıyor, kendine inisiyatif alıyordu.
Devamsızlık sisteminiz nasıl?
Devamsızlık sistemimiz şöyle. Aldığın ders sayısının %10'u kadar devamsızlık yapabilirsin. Bir de raporlu hakkında %5 kadar. Mesela bizim P1'ler için bu ağır ders yükünde 52 blok devamsızlık hakkımız vardı. Eğer 5 gün ve üzeri bir raporlu hakkın varsa o %5'in ayrısı dışında değerlendiriliyordu. Çünkü hani önemli bir kaza geçirmiş olabilirsin. Tabii başka bir şey olmuş olabilir hayatında. Bunun gibi durumlarda inisiyatif alıyorlar tabii ki de. Ama devamsızlığa yani sıkı sıkı uyuluyor. Öğrenciler, öğretmenler genelde inisiyatif göstermiyor.
Bizim de tam hesaplamama rağmen %5, %10 falan herhalde. Ve aynı zamanda yani toplamda yani rapor, aslında rapor sayımız bizim sınırlı değil yani. Sınırsız raporla gelebiliyordun okula. Ben sene başına <laughs> aldım herhalde, bayağı rapor aldım. Ve yani sorun yapmıyorlardı hiç yani. Ama bazı hocalar vardı mesela, benim ilk hocam ikinci dönem kimsenin rapor hakkında inisiyatif kullanmayacağını söyledi. Fazla yüzde, hatta yüzde yani 5'lik gelmeyen olursa bırakacağım demişti hatta bize. Yani bazı hocalar takıyor, bazı hocalar kendi kafasında yani büyütmüyor bunları. Sıkıntı etmiyorlar, öyleydi yani.
Bu arada şey de söyleyeyim. P4'lerde genelde devamsızlık konusunda çok sıkıntı olmuyor. Hani genel itibarıyla her hoca için konuşmasam da mesela. Onda ben ekstra bir geçmiş olayım.
Hazırlığı nasıl atlıyorsunuz?
Hazırlığı şöyle atlıyoruz. Final sınavlarımızdan sonra ekstra bir de BUEP sınavımız oluyor. Bizim BUEP dediğimiz hazırlığı atlama sınavımız var. Hani hazırlığı bitirdikten ekstra hazırlığı bitirmen yeterli değil hani eğer hazırlığı geçmiş olarak nitelendirilebilmen için. Sanırım 60 üzeri bir not ortalamasına sahip olman lazım her kur için Mayıs ayında. Ocak'ta da sınava girebilenler oluyor bu arada P2, P3, P4'lerden. Regular olmamak için ya çoğu öğrenci Ocak ayında geçmeyi tercih etmiyor. O yüzden bu sınavdan size bahsetmiyorum. İşte Mayıs ayında bir yaklaşık hazırlık bittikten 2 hafta sonra falan bir sınava gireceksiniz. Ve aslında partlı geçme dediğimiz bölüm bölüm geçme sistemi de var bizim sınav sistemimizde. Örneğin bir öğrenci sadece listening'i vermiş olabilir. Reading ve writing'i sondan Ağustos'ta verdiğinde de yine hazırlığı geçmiş kabul edilir. Ama en düşük puanla C ile geçmiş kabul edilir. Ve en düşük puanla geçmiş kabul eden öğrenci de ilk senesinde, lisans senesinde birinci sınıfta bir Advanced English dediğimiz İngilizce dersi alır. Akademik İngilizcesini geliştirmek için.
Bizim normal son senemiz, son dönemimiz final üzerinden değerlendirildi. Ve finalimizde de yine 80 soru vardı bizde, 10 soru vardı mesela onlarda. Ve 80 sorunun yanında bir de essay yazdık. Bir tane essay yazdık. Ve toplam kaç dakikamız vardı? 3 saatimiz vardı galiba bizim. Ve yani kolay bir sınavdı bence açıkçası.
Yani
Sınavımız şeymiş bu arada, kısa sürüyormuş yine.
kısa mı sürüyormuş?
Bizimkisi 5 saate falan yakın sürüyor.
Ha, bilmiyorum.
Gerçekten.
3 saat bence gayet uzun bir süre. Çok sıkıldım çünkü ben mesela yaparken.
Bizde <laughs> bir de sınavda arada writing'den önce bir yarım saat mola veriliyor ve onda binanın dışına çıkman yasak.
Mola veriliyor. Maşallah hocam 5 saatte geçti.
Mecbur mola veriliyor. 5 saat çünkü 5 saat çok uzun bir sınav. Bitmiyor. Asıl en yorucu kısmı zaten hazırlık o BUEP sınavı. Diğer hiçbir şey bence zor değil. Bir tek BUEP esasında o kadar sınav uzun sürüyor ki hani <laughs> evden sabah 8'de 9'a çıkıyorsunuz, 5'te zor dönüyorsunuz, öyle diyeyim size yurttan veya.
Bu final sınavını geçemeyenler için de bir hafta sonra tekrardan, bir iki hafta sonra tekrardan bir telafi sınavımız oluyor. Eğer onu da geçemezsek Eylül'de tekrardan seviye atlama sınavı, seviye belirleme sınavı, ikisi birleşik bir sınav. 70'in üzerinde geçenler hazırlık okumadan yeterli görülüp sınavı geçiyor ve yani 50 ile 70 ile 50 arasında olanlar P3 oluyor. 50 ile 30 arasında olanlar P2, diğer kısımda da P1'ler oluyor. Sınava girmeyenler de P1 olarak başlıyorlar döneme. O şekilde bizim de ve yani dönem içinde iki vizemiz ve bir tane de finalimiz oluyor. Bu şekilde yani.
Öğretmen ve öğrenci profili nasıl?
Şimdi öğrenci profili ya biliyorsunuz zaten çok çeşitli. Boğaziçi olduğu için yani öğrenciler farklı. Herkes farklı bir kafada. Ne bileyim P4'ler zaten çok genel olarak rahatlar, geziyorlar. P1'ler genelde Anadolu gariban insanlar bizim gibi ne yazık ki. <laughs> İşte <laughs> daha alfabeyi bilmeyen insanlar ders görüyorlar falan. Öyle renkli bir kampüsümüz var, renkli insanlar var, çok güzel farklı insanlar var. Çok çalışkanlar mı? Yok, ben çok çalışkan olduklarını görmedim ama gerçekten iyi. Yani renkli bir öğrenci profili olduğunu söyleyebilirim. Öğretmen profili de renkli. Amerika'dan falan hocalarımız var. Yine Rus bir tane hocamız var. İngilizce öğretmeni olan sanırım. Bizim hocalarımıza da buradan selam olsun. Nuray hocama, kendisini çok severim. Yarısına yakını falan Boğaziçi mezunu hocalar aslında. Boğaziçi mezunu olmalarına rağmen gelmişler. Hani YADYOK'ta hazırlık kapsamı içerisinde öğrencilere ders veriyorlar. Okuldan kopamamışlar. Okulun kültürünü seviyorlar. Kendisini seviyorlar.
Çok güzelmiş yani.
Aynen.
Bizim hiçbirimizin okuldan mezun değil mesela.
Bizim var bayağı.
Bizim şöyle daha çok yani etraftan toplama gibi ama yabancı hocalarımız çok fazla var. Genelde İranlı hocalar var. Onu neden bilmiyorum. Hocalarımız iyi aslında. İngilizce öğretmeye çalışan, yani hepsi kendi içinde bize bir şeyler öğretmek için, bir şeyler katmak için çalışan insanlar. Ama yani öğrencide bitiyor aslında bu. Yani öğrenci çok iyi öğrenci de var. Çok kötü öğrenci de var bizde. Yani ortası yok bizim okulumuzda bence. Ben öyle düşünüyorum.
Ortası aslında hiçbir yerde yok biliyor musun?
Yok mu?
<laughs> Ortası yani bizim okulda da olduğunu düşünmüyorum şahsen. Herkes. Ama bu da kötü bir şey değil bence.
Bence <laughs> biraz şey ya.
<laughs> Biraz kötü de.
Biraz kötü.
Sizce hazırlığın en iyi ve en kötü özelliği ne?
Şimdi en iyi özelliği şu benim için. Ya hocalar istediğin kadar bilme. Eğer dersleri dinlersen ve uyumazsan, bizim mesela kendi Nuray hocam beni asla uyutmuyordu. Bir dakika bile uyuyamadım sayesinde sağ olsun. Bir şekilde derslere uyumazsanız ve dinlerseniz gerçekten oluyor ya.
Allah Allah.
En bilmeyen adam bile öğreniyor ve ben yani Mayıs'ta ilk hazırlık atlama sınavında sınavımı vermiş bir öğrenciyim. Bu arada geçme oranı da yarıya yarı gibi. Hani aslında gerçekten zor bir sınav.
İşte en güzel özelliği bu. Her şekilde öğrenirsin. Birçok insan tanırsın. Hazırlık okumayayım diye bence düşünmeyin kesinlikle. Çünkü her zaman için hem İngilizce öğrenmenize yarayacak hem de insan tanımanıza yarayacak bir sene. Onun dışında en kötü özelliği ise benim için ders yükümün çok ağır olmasıydı. <laughs> Hani sosyalleşmenin önünde en büyük engel bu aslında. Hani Boğaziçi'ne geliyorsanız öncesinde mutlaka birazcık bakın ki en azından sömestr tatiliniz birazcık uzun olsun. 2 hafta bir tatil yapmayın dedim.
Bilmiyorum, benim için çok iyi bir seneydi aslında. Onun dışında sınavlarda ben çok stres yapıyordum. Çünkü İngilizce gerçekten hiç sevmem. Kendi adıma en kötü özelliği bu. Sınavda aşırı stres yaparım. Yani sınavı geçtim, sonucu açıklanırken o kadar kötü hissediyordum ki kendimi. Yani ve biraz geçme notumuz yüksekti bizim. 70'le geçiyorduk biz. Yani benim bildiğim en yüksek geçme notu 70 zaten bizim okulda. Onun dışında güzeldi yani, çok bizim aşırı derecede güzel bir sosyalleşebileceğimiz bir zaman vardı. Tatilimiz de çoktu. Her şeyimiz çoktu yani. Ben çok memnunum açıkçası.
Okulunuzu tavsiye eder misiniz?
Benim için bir soru bile değil bu. <laughs> Şimdi Boğaziçi'ni kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hani aklınızda bir tabii son güncel durumdan siz de haberdarsınız hani kayyum durumları falan aslında her okulda olan bir üzücü bir durum. Yine de ya ben okulun her zaman iyi olduğunu düşünüyorum. Boğaziçi'nin kültürünü yaşamanızı size tavsiye ederim. Hani hocalarımız bile gitmemişken herkes gerçekten hani komple gerçekten bambaşka insanlar var. Gerçekten kelimesini çok kullanıyorum bu arada. <laughs> Bambaşka insanlar var ve bambaşka insanlar tanıdıkça da ufunuz genişleyecek. Bambaşka bir insana dönüşeceksiniz. Yani Boğaziçi'ne geldiğiniz zamanla ilk ve gittiğiniz zaman gerçekten hiç aynı olmayacak sizin için. İnanılmaz bir deneyim. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Yani aslında bizim okulda biraz bölüm fark ediyor okuldan ziyade. Okuldaki bölümler arası o kadar fazla fark ediyor ki yani ben mesela kampüste geziyorum. Bir grup yani çok yani normal olmayan davranışlar sergilerken bir grup yani çok nizami bir şekilde konuşuyor ya da ne bileyim sohbetini ediyor. Ama yani bu gerçekten neden böyle fark ediyor ben bilmiyorum. Ama okulumu kesinlikle öneririm yani. Ben çok memnunum ben de kendi okulumdan. Ve yani okul hazırlıkla okuyun yani. Ben bunu söylemeyi unutmaz aklımdaydı.
Kesinlikle, kesinlikle okuyun.
Hazırlık okumayacaksanız bile okuyun. Ben mesela benim bölümde ilk başta seçerken hazırlık yani okumana gerek yoktu yani açıkçası. Ama ben kendim okumayı tercih ettim dilekçe yazarak. Hani işte de tavsiye ediyorum. Ben çok verimli geçirdiğimi düşünüyorum hazırlık senemi.
Eğer bizim okulda geldiğiniz zaman P4 bile olsanız, yani B2 seviyesinde bile olsanız, hani sınava girmek yerine hazırlık okumanızı şöyle tavsiye edebilirim size. Kimisi aslında sene içinde sıkılan arkadaşlarım oldu benim. Çünkü zaten 2 saat ders saatleri var ve hani gerçekten hiç ihtiyaçları olmadığı halde okula gelmek zorunda kalabiliyorlar. Ama buna rağmen o sene hem size İstanbul'u tanımanıza yarayabilir. Bunun dışında işte kulüp etkinlikleri var biliyorsunuz Boğaziçi Okulu'nun. Sabah akşam kulüp etkinlikleri oluyor, eventler oluyor, işte after'lar oluyor. After dediğim şey aslında kulüplerin bir akşamları düzenlediği ufak çaplı partiler denilebilir. İşte böyle şeylere daha aktif rol alabilirsiniz. Eğer iyi bir İngilizceniz varsa da okulu tanımanız açısından, kulüpleri öğrenmeniz açısından çok güzel bir sene olabilir sizin için. Hani ben size her şekilde hazırlık okumayı tavsiye ederim. Seviyeniz yoksa zaten Boğaziçi'nde okumak zorundasınız. Çünkü Türkçe bölümümüz yok biliyorsunuz. Bizim okulda bir de eğer kendini gerçekten ekstra yetersiz hissedersen WESK sistemi dediğimiz bir ekstra kurs sistemi var. Derslerden sonra kurslar oluyor ve bu kurslarda aslında kendi yaşıtlarına falan konuşma sınıfları oluyor, başka sınıflar oluyor.
Oluyor, readingler oluyor, writing yazma sınıfları falan oluyor. Bunlara katılıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Ben şahsen kendimin speaking'imin kötü olduğunu bile bile gitmedim ve şu an eksikliğini de çekiyorum aslında. Bol bol konuşmanız lazım. Sadece sınıf içi yaptığınız konuşma etkinlikleri yeterli olmayabiliyor. Çünkü sınav formatında, en azından bizim okulun sınav formatında konuşmadan değerlendirilmiyorsun. Ve konuşmadan değerlendirilmediğin için de birazcık gözden kaçırılabiliyor. Öğrenciler önemli gözden kaçırabiliyor ama en önemlisi bu. Mutlaka kendi arkadaşlarınız arasında konuşun veya Boğaziçi'ndeyseniz VESK'e girebilirsiniz. Ben hiç gitmesem de tavsiye ederim yani bir şekilde konuşun.
Videoma katıldığınız için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Rica ederiz. Tercih döneminde başarılar arkadaşlar. Ben birinci sırada Boğaziçi'ni görmeyi çok isterim. Hatta muhtemelen 20 tercih falan da yapabilirsiniz. Garanti olsun. Sizi bekliyoruz.
Gelin, çıkın çıkın gelin hocam.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.
Bak gözünün beyazı yok, sarısı var, sana öyle değil. İngilizce bir terim var bunun ya. He? <laughs> Bu güldürüyor bu arada. Kokoreç falan yedik işte. Çengelköy kokoreciyle ünlüdür.
Efsane bir yer.
Her <laughs>
Tertemiz hocam.
Tertemiz. Çok... Evet. Evet, biz lisedeyken ben nasıl da böyle dobra dobra konuşuyordum. Herkese laf atıyordum falan. Üniversitede böyle bir çocuk oldum. Yani bir laf atsam beni dövecekler gibi hissediyorum. <laughs> Çok hakim olamasam da.
Haberimiz.
<laughs> Bizim 2 gün 9'dan 5'e kadar, 3 gün 9'dan 1'e kadar.
9'dan 5'e kadar mı?
Evet, oğlum P1'sin ben bak bizim...
Bayağı memur gibi olmuşsun niye?
<laughs>